Dağılsın bulutlar.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Abide Kavşağı'nda Şanlıurfa Kuzeybatı Çevre Yolu, Abide Kavşağı İlave Köprü Viranşehir Pompaj Sulaması birinci ve ikinci kademe ile yapımı tamamlanan diğer projelerin toplu açılış törenine katıldı. Burada yaptığı konuşmasında bölgede terörle mücadeleye dikkati çeken Erdoğan, artık Türkiye'nin eline vur ekmeğini al, başına vur diz çöktür uysallığıyla teslim alınmış eski Türkiye olmadığını vurguladı.
Bölgemizde yaşanan istikrarsızlıkları, kavgaları, kargaşaları ve bunların yol açtığı felaketleri, acıları, zulümleri görüyorsunuz. Siz zayıf olursanız dışarıdan karışanınız da karıştıranınız da çok olur. Bugün binlerce kilometre öteden gelip kendi güvenlik ve refahları için bu bölgede bayrak gösterenleri, felaket, vekalet savaşı yürütenleri görüyorsunuz. Üstelik bunu yapanlar aynı zamanda Türkiye'nin kendi sınırlarını, kendi vatandaşlarının hayatını güvenlik altına almasına da karşı çıkıyor. İşte görüyorsunuz, sınırlarımız ötesinde besleyip büyüttükleri terör örgütü bulduğu her fırsatta ülkemize saldırıyor. Çocuk kadın demeden vatandaşlarımızı katlediyor. Ülkemizin yaklaşık kırk yılına mal olan terörle mücadele döneminde yitirdiğimiz on binlerce canın, yaşadığımız ekonomik ve sosyal kayıpların hesabı geçmişte sorulmadığı için bugün aynı cüretle karşımıza çıkıyorlar. Ama hamdolsun artık Türkiye eski Türkiye değil. Artık Türkiye eline vur, ekmeğini al, başına vur, diz çöktür uysallığıyla teslim alınmış eski Türkiye değil. Bugün kendi siyasi, ekonomik, askeri vizyonlarını kendi belirleyen, demokrasi ve kalkınma atılımlarını kendi iradesiyle hayata geçiren, bölgesinde ve dünyada söz sahibi olan bir Türkiye var. Geçtiğimiz yirmi yılda Asırlık eser ve hizmetlerle kayıplarını telafi eden, altyapısını kuran, özgüvenini kazanan Türkiye artık kararlarını kendi iradesiyle vermekte, atılımlarını kendi gücüyle gerçekleştirmektedir.
Alanda yüz on bin kişinin yer aldığını ve bunun rekor olduğunu aktaran Erdoğan, Türkiye'nin en önemli lokomotiflerinden birinin de Şanlıurfa olduğunu belirtti.
Daha önce hedeflerimize dudak bükerek bakanlar artık doğruya doğru diyerek bu tabloyu kabullenmek mecburiyetinde kalıyor. İnşallah iki bin yirmi üçte Türkiye'yi küresel ligin zirvesine çıkartarak yeni bir dönemin kapılarını aralayacağız. Buna hazır mıyız? Zaten buradaki şu muhteşem katılım, az önce resmi rakamı alayım dedim. Resmi rakamı aldım. Emniyetin verdiği resmi rakam şu anda bu alanda yüz on bin kişi var. Bu bir rekor. İşte bu Türkiye'nin en önemli lokomotiflerinden biri de neresi? Şanlıurfa. Nemrud'u kendi ateşinde boğan Hazreti İbrahim'in sabrın zaferinin sembolü Hazreti Eyyub'un dünyanın en büyük kalkınma projesi GAP'ın şehri Şanlıurfa İnşallah Türkiye yüzyılının da yıldızı olacaktır.
Türkiye olarak Bosna'daki, Karabağ'daki, Libya'daki kardeşlerimize hangi duyarlılıkla sahip çıkıyorsak, Suriye'deki kardeşlerimize de aynı hissiyatla sahip çıkıyoruz ifadelerini kullanan Erdoğan, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu hedef aldı.
Bosna'daki, Karabağ'daki, Libya'daki, daha pek çok yerdeki kardeşlerimize hangi duyguyla sahip çıkıyorsak, Suriye'deki kardeşlerimize de aynı hissiyatla sahip çıkıyoruz. Şimdi dört şey söylüyorum. Bir, ekonomi. İki, diplomasi. Üç, terörle mücadele. Dört, değerli kardeşlerim, terörle mücadelenin yanında hep birlikte Allah'ın izniyle hiç taviz vermeden inşallah bu topraklardaki mülteci kardeşlerimize gönüllerimizi açmak. Biz gönüllerimizi açtık mı?
Bizde ayrım var mı? Biz ensarı da biliriz, biz muhaciri de biliriz. Bundan tavizimiz yok. Bay Kemal bilmeyebilir ama biz biliriz. Onun öyle bir derdi yok. O ne ensardan anlar, ne muhacirden anlar. Benim peygamberim muhacirdi değil mi? Medine'ye Mekke'den bir muhacir olarak gitti. Şimdi de onun ümmeti olarak bizler muhacirler olarak da gelenleri biliriz. Ensar olarak evet kucağımızı açmayı da biliriz. Hiçbir dönemde mazlumun kimliğine bakmadık. Bugün de bakmıyoruz. Suriye'deki Kürt de bizim kardeşimiz. Arap da bizim kardeşimiz. Türkmen de bizim kardeşimiz. Kardeşlerim, hepsinin hakkını, hukukunu, onurunu, geleceğini korumak hem insani hem tarihi olarak boynumuzun borcudur.
yirmi yıldır ülkenin seksen bir vilayetini huzur ve güven içerisinde kalkındıracak çalışmalar yürüttüklerine işaret eden Erdoğan, Şanlıurfa'ya yapılan yatırımları da kaydetti.
yirmi yıldır ülkemizi seksen bir vilayeti ve seksen beş milyon vatandaşıyla huzur ve güven içinde geliştirecek, kalkındıracak, refahını artıracak çalışmalar yürüttük. Eser ve hizmet siyasetimizden her şehrimiz gibi Şanlıurfa'mızda payına düşeni almıştır. Şanlıurfa'nın son yirmi yılda her talebine, her beklentisine başım gözüm üstüne diyerek toplam yaptığımız yatırım ne biliyor musunuz? yetmiş milyar lira tutarında kamu yatırımı yaptık. Nereye? Şanlıurfa'ya. Eğitimde on üç bin beş yüz seksen yedi adet yeni derslik inşa ettik. Üniversitemizi yaptığımız yatırımlarla büyüttük. Gençlik ve sporda yüksek öğrenim, yurt yatak kapasitemizi dört bin yedi yüz yetmiş sekize çıkardık. Biri otuz bin seyirci kapasiteli stadyum olmak üzere şehrimize toplam yetmiş adet spor tesisi inşa ettik. Sosyal yardımlarda Şanlıurfalı ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza yaklaşık on dokuz milyar lira tutarında kaynak aktardık. Sağlıkta toplamda bin dokuz yüz yetmiş yataklı on yedi hastaneden oluşan yüz yirmi beş sağlık tesisini tamamlayarak hizmete açtık.
bin yedi yüz yataklı şehir hastanemizin inşası da sürüyor. Çevre ve şehircilikte Şanlıurfa'da on üç bin dokuz yüz kırk dokuz konut, bin doksan beş tarım köy evi, yedi yüz dükkan, camiler ve sosyal kültürel tesisler yaptık. Halen iki bin yedi yüz iki konutun inşasına da devam ediyoruz.